Merhabalar, Tuncay Sevindik, Coldwell Banker Park Gayrimenkul. Bugün Samsun Atakum Atakent'in kalbinde 1+1 ve 2+1 dairelerden oluşan projemizdeyiz. Atakum'u henüz tanımayan ya da memleketinden uzun süredir ayrı kalmış izleyicilerimiz için bu güzel ilçe hakkında bazı bilgiler paylaşmak istiyorum. Resmi verilere göre 220 bin nüfusa sahip Atakum, yıllık ortalama %5 nüfus artışı ile Türkiye'nin en hızlı gelişen ilçelerinden bir tanesidir. Üniversitesi, sosyal imkanları, denizi, plajı, sahili, yeme içme mekanları ile Karadeniz'in cazibe merkezi ve çekim alanı konumunda bulunan Atakum, konut fiyat artışı ortalaması ile de yatırımcısına her dönem kazandırmış ve kazandırmaya devam etmektedir. Bugün sizlere tanıtacağım Kırımlı İnşaat'ın yaptığı projemiz Atakent Televizyon Sapağı'nda ana yola 2. sokak, sahile ve tramvaya 100 metre yürüme mesafesinde şehrin tüm imkanlarına hakim merkezi bir konumdadır. 2+1 daireler salon ve mutfak birleşik olmak üzere 2 oda, banyo ve balkondan oluşmaktadır. En iyi yapı malzemelerinin kullanıldığı 2+1 daireler kat ve cephe seçeneklerine bağlı olarak 420.000 ile 450.000 TL arasında satıştadır. Giriş hariç 4 kattan oluşan projede her katta 6, toplamda 26 bağımsız bölüm bulunmaktadır. Köşelerde 2+1 ve ortalarda 1+1'lerin bulunduğu binamızda açık otoparkımızda yer almaktadır. Ve yine giriş kat hariç tüm dairelerde oldukça geniş balkonlar mevcuttur. Şubat 2021'de başlayan inşaat %90 oranında tamamlanmıştır. Aralık ayında teslimi planlanan projede şu an parke, kapı, ıslak zemin, mutfak ve banyo mobilyalarının montajı devam etmektedir. Tüm 1+1 dairelerimizin satıldığı projede şu an son 7 adet 2+1 dairemiz kalmıştır. Bu dairelerin satışına devam ediyoruz. Bittiğinde 2000 ile 2500 TL arasında kira getirisi sağlayacak daireler konumu, inşaat kalitesi ve yapısı itibariyle her zaman talep görecek, kiracı sıkıntısı çekmeyecek ve uzun süre prim yapacak bir pozisyondadır. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Açıklama bölümünde iletişim bilgilerine ve proje detaylarına ulaşabilirsiniz. Samsun Atakum'da bulunan dairelerin ve projelerin tanıtımlarını kanalımda paylaşıyorum. Portföyüme yeni eklenen dairelerden haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı da bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Ben Tuncay Sevindik, Coldwell Banker Park Gayrimenkul.